Herkese merhaba Donanım Arşivi ailesi ve videoma gelen ziyaretçilerim. Bugün sizlerle birlikte bir AliExpress videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu hemen şöyle göstermek istiyorum. Nasıl bir ürün karşımıza geliyor. Ürüne baktığımız zaman ise arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi 1.30 dolarlık bir fiyat etiketiyle geliyor. 1.30 dolarlık bir alışverişim olmamıştı. Bu ürün içinden açıkçası ne çıkacak hiç bilmiyorum. Burada Magnifier yazıyor. Burada da yanlış hatırlamıyorsam büyüteç olması lazım. Telefon bir lensi gibi bir şey almıştım. Mikroskop gibi bir şey almıştım. Tahmin ediyorsam o. Onun da fiyatı yanlışlık olmazsa 3,5 dolar gibi bir fiyatı vardı ve AliExpress'te bulabileceğiniz bu ürün için bulabileceğiniz en ucuz fiyatlı ürün oydu. Ona ulaşmak için hemen açıklama kısmındaki linke tıklayarak ürünümüze gidebilirsiniz ve siz de AliExpress'in en güvenilir ve en ucuz fiyatlı bu model için en ucuz fiyatlı ürününe ulaşabilirsiniz. Ve hemen gene şimdi kutumuzu, paketimizi bir açalım bakalım bizi nasıl bir manzara karşılayacak derken ürünümüz arkadaşlar Malezya Postu ile geliyor. Malezya Postu'na baktığımız zaman ise biraz böyle kargo takipsiz gibi. Türkiye'den sonrası pek takip edilmiyor. Yani kargo takipli ama takipsiz gibi de bir bakıma gözüken bir posta türü. Ve şimdi gelin paketimizi açalım bakalım. Bu ürün yaklaşık olarak bana 35 günde geldi arkadaşlar. 35 gün sonrasında ürün elime ulaştı. Bakalım bizi nasıl bir manzara karşılayacak. Kutumuzu açtığımız zaman şöyle bir şey geldi. 5 yıldız vermemiz gibi işte bir takım bilgiler yazıyor işte geri bildirim için, ama bakalım 5 yıldız vermemiz için ürünün sağlam gelmesi lazım. Şöyle havalı poşet içine gelmiş arkadaşlar. Bu havalı poşetlerden kastım aslında havalı bir süngerle geliyor. Açtığımız zaman aynen tahmin ettiğim gibi şöyle bir lens kutusunun olması güzel bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi sizin de gayet kutulu hoş bir model. 60x'e kadar yakınlaştırabiliyor diyor. Lens. O gayet iyi. Bayağı şeyleri çıktı içinden. Şöyle bir tane saklamak için kılıf geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Gayet hoş. Şöyle bir tane kullanma kılavuzu geliyor galiba. Aynen. Nasıl bir şey olduğunu gösteriyor. Şu da ürünümüzün kendisi. Şöyle gördüğünüz gibi.
3,5 dolar arkadaşlar. Bu telefonunuza bütün telefon modelleriyle uyumlu, şöyle mandallı olduğu için takıp kullanabiliyorsunuz. Gayet şık. Burada şimdi bunun yanlış hatırlamıyorsam bir ışık düzeneği olacak. Aynen. Evet, bakın gördüğünüz gibi. Şöyle telefonu taktığınız takdirde şöyle arkadaşlar hem ışık yapan bir mikroskop kadar değil ama tabi olması da mümkün değil zaten. Bayağı bir yakınlaştırdığını söylüyor. Hatta şuradan kamerayı da gösterebilirsem. Buradaki yazılar için. Bakın görüyorsunuz değil mi? Aynen. Çok net gözüküyor. Küçük yazıları görüyorsunuz. Bence çok iyi bir ürün arkadaşlar. Çok ucuz. Bu ürünlerin fiyatı yaklaşık olarak 7 dolar. Benim aldığım satıcı ise arkadaşlar bunu sizlere 3,5 dolar seviyelerinde satıyor. Yani gerçekten de ucuz fiyatı var. Ürün 35 günde elime geldi. O postasında biraz sıkıntı olabiliyor çünkü Malezya posta diye gönderiyor ama satıcıyla konuşursanız satıcı iyi niyetli satıcı. Farklı türlü posta türleri de gönderebilir. Ama Malezya posta ile 35 gün sonra elimize ulaştı. Kargo takibi de biraz sıkıntılı. Kargo takibi var ama biraz yarım yamalak gibi ama gene de 3,5 dolarlık hani alabileceğiniz yarı fiyatını aldığınız bir ürün oldu. Dediğimiz gibi gene AliExpress'te bu ürünü bulabileceğiniz en uygun fiyatı hemen ben açıklama kısmına orada ekledim arkadaşlar satıcıyı. Oraya giderek açıklama kısmından ürüne ulaşabilirsiniz. Evet, ben buraya arkadaşlar birkaç tane videomu ekliyorum. Onlarca videomun sadece birkaç tanesi burada. Buradan kısa yol olarak istediğinizde tıklayabilirsiniz ve rastgele izleyebilirsiniz. Hemen üst kısımda da ise diğer tüm videoların bir sürü videom bulunuyor. Onunla uğraşmak için de bu üst kısımdan çıkan linke, uzantıya tıklayarak da diğer videolarıma girebilirsiniz. Evet, bugünkü videomuz bundan ibaretti. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen sayfamıza abone olmayı unutmayın. Paylaşın videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ve tabii ki de aklınızda kalan bütün sorularınız için yorum bırakarak bizlerle sorularınızı giderebilirsiniz. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.